Sayın seyirciler, Anayasa Mahkemesi tam gün yasasını dün iptal etti ama muayenehane konusunda memnun olan doktorların sevinci yarım kaldı. Çünkü hükümet kararlı, Sağlık Bakanlığı eskiye dönüşü engellemek için yeni düzenleme yapacak.
Anayasa Mahkemesi'nin verdiği son karar usulle ilgili bir karar.
Mahkeme iptal etti ama doktorlara hem hastanede çalışma hem de muayenehane açma olanağı yok. İktidar geri adım atmayacak.
Tam gün yasası halkın yararına bir yasadır.
Öğretim üyelerinin, profesörlerin, doktorların muayenehane açmasına izin vermeyen o yasa dün Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi. Ama dava esastan değil, usulden karara bağlandı. Kanun hükmünde kararnameyle yapılamayacağı gerekçesiyle iptal edildi. Bugün hem Sağlık Bakanı Recep Akdağ hem de AK Parti Sözcüsü Hüseyin Çelik bu noktaya dikkat çekti.
Bugün için şimdiye kadar olan uygulamadan bir geriye gidiş söz konusu değil. Yani hemen yarın ertesi gün tekrar eski muayenehane sahipleri muayenehanelerini açacaklar, eski sisteme dönülecek diye bir şey yok.
Milletimiz şundan hiç endişe etmesin. Biz hükümet olarak e, Türk milletini, halkımızı kamuda çalışan bir doktor açısından muayenehanelere mahkum etmeyeceğiz.
A Haber'e konuşan bakan gelişmelerden rahatsız değil. Doktorları da hastaları da yakından ilgilendirecek yeni düzenleme iki bin on üç yılının başında gündeme gelecek.
Yani sekiz ay, dokuz ay gibi bir süre içerisinde yeni bir kanun yapılmasını öngörüyor.